Selam kova ve balık arkadaşlarım. Şengül'ün Sihirli Falları kanalına hoş geldiniz sevgili kovalar ve balık arkadaşlar. Nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir sevgili arkadaşlarım. Hep temennim o yöndedir. İnşallah mutlusunuzdur. Ya da değilseniz olmaya çalışın sevgili arkadaşlarım. Sizler için 15 Aralık'a kadar kova ve balık arkadaşlarımın aşıklar açılımını yapacağım. Bilenler bilir. Öncesinde bir aylık açılım yapıyordum. Bir ayda çok uzun bir vade, hiç gerek yok. Şimdi bazen olumsuz çıkıyor. Bir ay olumsuzluğu mu bekleyeceksiniz? En güzeli ne yaptım? Ayı ikiye bölerek 1 ile 15 arası, 15 ile 30 arası sizler için ayda iki defa yapacağım aşıklar açılımı sevgili kova ve balık arkadaşlarım için sevgili arkadaşlar. Ama öncesinde sizleri aşk hayatınızın incelikleri için, ilişkilerinizin detayları için Çay Falı Aşk Hayatım kanalına bekliyorum sevgili arkadaşlarım. Kanal aynı kanal, değişmedi. Sadece nasıl olduysa böyle bir yenilenme durumuna geçti sevgili arkadaşlar. Aboneler sıfırlandı. Tekrar sizi aboneliğe bekliyorum. Gözden geçirin. Yeni yıl için, yeni yıla ilişkilerinde kimler mutlu giriyor? Videolarını çektim, yükledim. Sevgili arkadaşlar, biliyorsunuz sizler aşk hayatına, ilişkilerine son derece önem veren insanlarsınız. Biz de balık baştan kokar derler. Yeni yılın girişi çok önemli. Değil mi canlar? Bunun için ilişkilerinde, aşk hayatında yeni yıla partnerler olarak kimler mutlu giriyor? Efendim buyurun, Çay Falı Aşk Hayatınız kanalımda hem çay hem tarot açarak en ince detaylarına kadar sizlere bunu sunmaya çalıştım ki sunmaya da çalışacağım. Daha değişik videolarla da karşınızda olacağım. Çay Falı Aşk Hayatınız videolarımın altında linklerini de göreceksiniz zaten. Hani bilemeyen bulamayan arkadaşlarım için, bilenler yazar bulur. Sevgili arkadaşlar, her yönlü bakmak lazım olaya. Şimdi evet, Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum benim sevgili kova ve balık arkadaşlarımı. Şimdi 30 Aralık'a kadar sizlere önce tabii kova arkadaşlarımdan başlayacağım. Çünkü sıralamada öyle. 30 Aralık'a kadar, pardon 15 Aralık'a kadar aylık yapmıyorum artık. Koçtan giriyorum balığa kadar, vallahi beyin diye bir şey kalmıyor bende <laughs> sevgili arkadaşlarım. 1 Aralık 15 Aralık arası benim sevgili kova arkadaşım aşık olduğu kişiye veya aşk duyuyorsun, etkilendin, hoşlandın, hiç fark etmiyor sevgili arkadaşlar. Kimlerden etkilendiyseniz, kimlerden hoşlandıysanız karşı tarafın içinden geçen nedir? Size ait kart olmayacak burada. Ben zaten her açılımımda bunu hatırlatıyorum.
Şimdi sevgili kova arkadaşım, karşı taraf aşık olduğun kişi evde eşin de olabilir, sevgilin olabilir, nişanlın, sözlün, eski kız arkadaş, eski erkek arkadaş, hiç fark etmiyor. Kime aşıksan, kime aşık duyuyorsan o insanın içinden neler geçiyor, kalbinden, hayallerine, nasıl bir aşk hayal ediyor, nasıl partner hayal ediyor, buna bakacağız. Ona göre de ben sizlere bildirim vereceğim canlar. Karşı taraf siz değilsiniz. Tamam, biz zaten kendimizi biliyoruz. Kendimize bakmamıza gerek yok. Karşı taraf ne düşünüyor, buna bakacağız. Önemli olan karşı tarafın içinden geçen ne? Buna bakacağız canlarım benim. Sevgili Zodyak'ın özgürlükçüleri, yanıyoruz, yıkılıyoruz. Biz değil tabii, karşı taraf. Evet, Kova burcu arkadaşlarım, güzel insanlar, ah benim Kova burcu adaşlarım, burç adaşlarım onlar benim. Karşı tarafın hayalleri, içinden geçen, kalbinden, beyni, aklı, düşünceleri ve duyguları. Buyurun. Önce bir derin nefes alıyorum. Hızlı hızlı konuşuyorum. Yok, nefes yetmiyor vallahi. Ancak bu kadar <laughs> sevgili arkadaşlarım. Karşı taraf bir şeyler kalben, tabii gerçek değil bu. Onu da söyleyeyim yani. Buradaki görüntü bu insanın hayatı değil canlar. İçinden, kalbinden geçenleri. Kaderi değiştirmek istiyor. Sevgili kova, aşık olduğun kişi, yani aşk duyduğun, hoşlandığın kişi her kim ise memnun değil. Sizden değil yani, siz değil. Sizden haberi yok zaten bu insanın. Var veya yok, onu bilemeyiz. Ama içinde bulunduğu hayattan memnun değil bu insan. Bir şeyleri değiştirmek istiyor. Şanslı yere doğru gitmek istiyor. Ama gelin görün ki bir şey böyle ha deyince hayatımızdan silinmiyor değil mi canlar? Yapamıyoruz çünkü olmuyor. Atsan atılmaz, satsan satılmaz derler ya. Böyle bir şey bu. Ne yapıyor? Değiştiremeyince hayallerinde burada bazı şeyleri hop askıya alıyor. Aldı mı askıya aldı. İçinden çıkamayınca ne yapıyor? Buyurun, burada başlıyor yoğun duygular. Bir öfke duyuyor kadere. Bir verimli düşünüyor, bir olumlu düşünüyor, bir olumsuz düşünüyor. Gel git var yani. Buraya gelindiğinde ise ben bu tahriplerden ne zaman arınacağım? Ben ne zaman şöyle güzel bir hayatın, aşkın içine gireceğim de geriye bakış yapacağım? Ne zaman olacak bunlar diyor. Buraya geldiğinde hem şanslı yere doğru gitmek istiyor bu insan, hem de bu duygu düşüncelerine karşı denge kurmaya çalışıyor. Hem de bir yerde kendisine de nazik olmaya çalışıyor. Böyle bir gel git durumları var sevgili kova arkadaşım. Sizin karşı aşık olduğunuz kişi ya da kişilerin içinden geçenler bunlar. Durum anlaşıldı. Memnun değil. Tek kelime.
Çünkü değiştirmek istiyor. Kaderi değiştirmek demektir. Kupa kralı sevgili arkadaşlar. Ama şöyle de bir şey var. Yalnız şimdi kupa kralı kaderi değiştirmek demektir de. Şimdi bazı kova arkadaşlarımın karşı aşk duyduğu kişiler tutku tatmininden de söz eder bu kartımız. Bazıları kaderi değiştirmek istiyor. Bazıları da ah şöyle karşıma eğlenebileceğimiz, gönlümce takılabileceğim bari, hani derler ya bizde sevgili arkadaşlarım, akmıyorsan akma damla bari derler. Onun misali şöyle tutkularımı tatmin edeceğim kişi yoluma çıksa bari diyor bazıları, bakın bütün hepsini diyemeyiz. Bazıları sıkıntı var mı? Engelim var mı? Benim hiç önemli değil. Ben onları kenara çekiveririm. Yoğun duygular hissederim. Nerede kaldı benim o mutsuz günlerim derim. Hemen geriye bakış yaparım. Ondan sonra o tutkularımı tatmin etmek için ben ona öyle nazik davranırım ki, öyle iyi davranırım ki ruhu duymaz diyor bakın. Şimdi bu azınlık, bu azınlıkta sevgili kova arkadaşım. Ama çoğunluk tabii ki de içinde bulunduğu hayatı, koşulları her neyse oradan memnun değil, değiştirmek istiyor. Ama tabii bu karşı tarafın hayali, ben bile hayallerde yıldızlara çıkıyorum. Ama ve lakin buyurun hadi çıkalım, çıkabiliyorsak. Çıkabiliyor muyuz? Çıkamıyoruz. Bazen içimizde kurduğumuz hayaller gerçekle bağdaşmıyor. Bağdaşamaz değil mi canlar? Bizim sevgili kardeşimiz, benim kova arkadaşımın karşı aşk duyduğu kişi bunları düşünüyor. Ama 15 Aralık'a kadar benim sevgili kova arkadaşım bu kardeşimize ilanı aşk yaptı veya yapacak. Yaptığını farz edelim. Bu kardeş sizlere ne cevap verecek canlar? Hı? Tepkisi ne olacak, cevabı ne olacak? Bakalım mı? Hadi bakalım. Sizinki mektupla geliyor. Hadi bakalım canlar. Böyle bir anda bir karar aşaması. Harika. İyi, çok da kötü değil ama bakacağız. Ne kararı? Yoğun duygular. Harika. Sahiplenmek. Kendini ispatlamaya çalışacak. Sizi sahiplenmek isteyecek. Sahiplenmek istiyor canlar. Evet, doğru yargı diyecek. Kova benim için doğru insan. Ben ondan mahrum kalamam. Mahrum kalmak istemiyorum. Ben zaten içinde bulunduğum koşullardan memnun değilim. Bakın çoğunluk %80'i bunu düşünecek, %20'si bu hata olur.
Benim engelim var. Bakın yanlış anlaşılmasın. Benim engelim var. Ben o engelden mahrum kalmak istemiyorum. Bundan dolayı ben %20'si, bakın azınlığı, ben sana evet diyemem diyecek. Ama ve lakin %80'i sizi doğru kişi görecek. Doğru kişi olduğunuz için ben kovadan mahrum olmak istemiyorum diyecek. Size sıcak bakacak. Sizi yoğun duygularla sahiplenmek isteyecek. Sevgili kova arkadaşım, evet kovadan sonra balık var. Sevgili kova arkadaşım, dediğim gibi bu insan engelli ise sakın ola açılım yapmıyorsunuz. Açılım derken hani ilanı aşk açılımı yapmayın. İtirafta bulunmayın. Ama engelsizse hiç durmayın. Buyurun, hodri meydan sizin. Ve o kadar güzel bir kart geldi ki size. Buyurun al diyor melek. Çok güzel. Sevgili kova arkadaşıma, hayatın sunduklarını sevgiyle kabul et. Sen aldıkça evren sana daha çok verecekmiş sevgili kova arkadaşım. Güzel insan, hadi bakalım. Güzel çıktı. Yine söylüyorum, dediğim gibi engel yok ise hiç durma. Çok güzel. Karşı tarafta hemen yoğun duygular hissedecek ve sizi doğru insan olarak görecek. Kovalar hümanisttir. Onlar insan yetiştiricisidir, değil mi canlar? Onlar doğru olmaz da. Ne diyelim? Ah canlarım benim, doğru olmaz mı? Onlar doğru olur. Evet, sevgili kova arkadaşlarımızı da hallettik açılımlarını. Şimdi benim güzel kalpli balıkçıklarıma bir bakalım. Onlarınkilerin hayalleri neymiş? Kalplerinden geçen neymiş? Şöyle bir bakalım. Tabii ki karşı partnerlerin, sizin değil sevgili balık arkadaşlarım. Bu kartlar size ait değil. Sizin aşk duyduklarınız. Onlar da ayrı bir şey. İç dünyalarında bayağı bir mutsuz. Bir şeyler var burada. Evet sevgili arkadaşlar. Evet. Şöyle bir bakalım. Benim sevgili balık arkadaşlarımı şöyle sizin görebileceğiniz açıya doğru. Evet. Şimdi alalım elimize. Kalben, ruhundan, aklından, beyninden geçen hayaller. Hayatı değil. Hayaller. Şöyle diyor, karşıma biri gelse, biri çıksa, bekledim diyor, yıllarca bekledim, hala da bekliyorum. Şöyle sağlam biri çıksa, maceraya atılabileceğim kişi yoluma çıksa, bekarsa evlenebileceğim kişi yoluma çıksa, hiç düşünmem, hemen tutarım elinden diyor. Ve hatta tutmakla kalmayıp onu ben kaybetmekten bile korkarım. Ama ve lakin ne kadar engeller aramızda olsa da ondan yardım görmek isterim diyor. Ondan yardım görmek için, sırf onun yardımına ihtiyacım olduğu için onu ben sıkı sıkı tutarım.
Ama bir de bu açılımın şöyle bir yüzü var sevgili balıkçıklarım benim. Ben diyor bekledim, bu kadar zaman bekledim, olmadı. Ama bekliyorum, hala ben beklemeye devam ediyorum. Ya benim karşıma evet diyebileceğim, hoşlanacağım, aşık olabileceğim kişi yoluma ya çıkarsa, aman Allah'ım ben onu kaybetmekten çok korkarım. Çünkü engel var. Engel var, arada bir engel var. Benim engelim var, aman Allah'ım. Benim tam o insana ihtiyacım olduğu anda ya öyle biri benim yoluma çıkarsa, işte bu beni çok üzecektir diyor. Üzüleceğim diyor. Ama ne kadar üzülüyor olsam da ben burada görüyorsunuz sıkı sıkı da tutuyorum diyor. Sıkı sıkı tutuyorsun da kimi tutuyorsun? Azize'yi mi? Benim balığımı mı? Değil mi canlar? Çünkü burada hem macera olayı var hem de evini yuvasını seven kişi var. Hadi bakalım anlarız şimdi Anya'yı Konya'yı. Benim sevgili balık arkadaşım 15 Aralık'a kadar bu kardeşimize ilanı aşk etti. Kendini gösterdin, sevgini gösterdin, sunumunu yaptın. Artık nasıl yaparsanız sevgili arkadaşlar, karşı taraf size ne cevap verecek, tepkisi ne olacak geliyor. Kuşlar getiriyor haberi. Şöyle bir bakalım. Olabilir. Olabilir. Doğuş yaşayabilir ama yeterli değil bu. Doğuş yaşayabilir. İçsel olarak kendini mutlu hissedecek. Bir mahkeme kuracak içinde bu insan. Sizi gerçek aşk olarak da görecek. Risk olarak da görecek. Ama bu yeterli mi? Değil. Nereye kadar gidecek bir bakalım sonuç alabilmemiz için. Dünya kadar mutluluk. Sessizlik. Bir yerde de arayış, çıkış yolu arıyor. Çünkü burada bir mahrumiyet durumu var. Acaba bu kardeşimiz balıktan mahrum kalmaktan mı korkuyor? Bu taraftan mı? Bakalım mı? Hadi bakalım. Aa, harika. Bu tarafa askıya alıyor. Sevgili balık arkadaşım. Bu tarafa askıya alıyor ama bu tabii ki de yine yeterli değil. Sizin de etkiniz altında kalacak bu insan. Çünkü yardıma da ihtiyacı var. Beklemede engelli biri, ya sevgilisi var, ya nişanlısı sözlüsü var, ya eşi var, ya da anne baba, konum engeli var bu insanda. Açık ve net sizin etkiniz altında kalacak. Acınızı çekecek, sevgi acısı çekecek ama ve lakin Bir süre sonra bu durumdan memnun olmayacak. Bu vaziyetten memnun olmayacak. Ben engelliyim. Benim engelim var. Ben niçin bana ilanı aşk yapan balık için üzülüyorum, acı çekiyorum? Bunu benim bir an önce değiştirmem lazım diyecek bu insan. Çünkü değiştirmek demektir. Memnun olmadığın şeyi değiştir demektir. Sevgili balıkçıklarım. Evet, çünkü diyor burada zaten iki kılıç var, yetmiyor, araya bir tane daha giriyor. Bu olmamalı diyor. Bu olmamalı. Ancak ne yapabilirim burada? Ben diyor balığı kaybetmemek için onunla ortak nokta anlaşması yapabilirim. Güzelce bir ortak nokta anlaşması yaparsak ki bakın açık ve net söylüyorum. Engelli ise vaziyet bu. Engelli değilse tabii ki de anne baba engel, örneğin annesi babası konum engel, onları ezip geçecek bu insan. Rahat olun. Onu ezip geçecek. Sizinle anlaşmaya çalışacak. Ama engelli ise karşı tarafla, yani partneriyle aranıza girmenizi istemeyecek. Bu üzüntü, bu bir şoktur diyecek. Bu bir şok, bu burada kalsın. Sen bizim aramıza girme, biz seninle gizlice ortak noktada anlaşabiliriz. Neden olmasın diyecek sevgili balık arkadaşım, güzel insan. Çünkü neden? Hem sevgi arsızı karşı taraftan dolayı, partnerinden dolayı sevgi arsızlığı var. Hem de hayattan keyif almama durumu var. Değişikliğe ihtiyacı var canlar. Sevildiğini bilmeye ihtiyacı var. Anlatabildim mi? Hem sevildiğini bilmek istiyor, hem de bu noktaya gelindiğine bakın yine aynı kart geldi. Hem de bir yerde ikilemde kalıyor. Ben balığa kendimi çok da kaptırmamalıyım. Ben engelliyim. Bir şeyleri değiştirmem lazım diyor. Ey Allah'ım be. Farklı yollar arayışı içine giriyor. Çünkü partneriyle arasına sizin girdiğinizi düşünüyor bakın. Partnerleri görüyorsunuz değil mi? Bir bayan bir erkek arada sizi şeytan olarak görüyor bu insan sevgili balık arkadaşım. Farklı yollar arayışı içine girecek. Sırf sizinle tırvırıdan takılmak için. Daha fazla açayım mı bilmiyorum. Bence hiç gerek yok ya. Ha işte buyur. Şimdi size karşı korkular içine girdi. Yani engel zaten şöyle söyleyeyim. Ha işte buyurun. Dikkatli olmak durumundayım. Ben o tarafa daha çok düşkünüm diyor. Daha fazla da açmayacağım ki açılmayın, kapanın. Bu mevzuyu tamamen kapatın. Bu hafta böyle geldi. Zaten çoğuna da böyle geldi gibi geldi bana. <laughs> Sevgili arkadaşlarım. Ne diyor balığıma melek? Çok da güzel bir şey anlatıyor burada. Ya senin diyor ne işin var böylesiyle? Sen sabırla beklesene. Sabırla bekle, seninki sana gelecek diyor.
Güzelliğin gülleri sabrın bahçesinde yetişiyor. Balık, ah sabırla bekle bekle. Seninki sana gelecek. Seninki sana gelecek derken bu değil tabii ki. Kaderindeki gerçek aşk gelecek. Gördün mü? Karşı taraftan yana oldu. Ah benim balıkçıklarım. Aman aman 15 Aralık'a kadardır zaten bu. Burada engelliler çıktı sevgili arkadaşlarım. Kafayı yormamak lazım. Saygı duyarım. Siz bilirsiniz. Valla benim için sıkıntı yok. Benden söylemesi. Evet sevgili kova ve balık arkadaşlarımın 15 Aralık'a kadar aşıklar açılımını tamamladık. Tekrar söylüyorum. İlişkileriniz için, aşk hayatınız için Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma bekliyorum. Yeni yıla ilişkilerde kimler mutlu giriyor? Videoları yüklendi. Buyurun gözden geçirin sevgili arkadaşlarım. Aboneliğe bekliyorum. Buraya da bekliyorum. Benim olduğum her yere ben sevgili kova ve balık arkadaşlarımı bekliyorum. Güzel insanlar. Çay Falı Aşk Hayatınız kanalıma sizleri bekliyorum. Artı onun linki zaten videolarımın altında olacaktır. Sevgili arkadaşlarım. Evet, bir sonraki yayınlarımda tekrar görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun. Sizleri seviyorum. Sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Kocaman da öpüyorum. Her şeyin hayırlısı olsun. Ama böyle olmasın. Sizleri seviyorum güzel insanlar. Hadi bye.